Herkese merhabalar, herkese günaydınlar. Bir günde boya sistemi olarak her gün İstanbul'un bir semtinde yaptığımız çalışmaları siz değerli müşterilerimiz ve takipçilerimizle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün değerli dostlar, Tuzla Mira Park sitesinde çalışma gerçekleştireceğiz. İçeride yaptığım çalışmayı da sizlerle paylaşacağım biraz sonra. Öncelik olarak arkadaşlar sizlere dışarıdan böyle güzel bir görüntü alalım. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi yaşam alanlarında değer verenlerin daire 2+1 eşyalı bir dairede çalışma gerçekleştiriyoruz. Yine eşyalarımızı en iyi şekilde ambalajını yaptık. Tavanlarımızı boyadık. Duvarlara da bir kat boya uygulamamızı yaptık arkadaşlar. Burayı da gün içinde müşterimize teslim etmeyi hedefliyoruz. Günün sonunda tekrar görüşürüz. Boya yenileme çalışmasını bitirdik ve bunu arkadaşlar yarım gün gibi kısa bir zamanda bitirdik. Gördüğünüz gibi bir günde daire mi boyanır demeyin. İşin içinde tecrübe varsa gerçekten bitiyor ve bitirdiğimiz dairelerin de görüntüsünü sizlerle paylaşıyoruz. Yine ağır eşyalarımızı yerine çektik, koltuklarını yerine çektik müşterilerimizin. Burada tercih edilen renk kum beji rengi değerli dostlar. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun. Başka bir mekanda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.